Küçük bir çocuk Minik adında tatlı bir karakter, rengarenk bir şeker paketi açar. Birden içinden ışık fışkırır ve Minik kendini şeker diyarında bulur. Etrafı dev dondurmalar, yürüyen şekerler, konuşan çikolatalar ve pamuk şekerden ağaçlarla doludur. Minik, şaşkın ama mutlu. "Vay, burası tam bir şeker krallığı." Bir anda yanına gülen yüzlü bir lollipop gelir. Lollipop, "Hoş geldin Minik. Hadi seninle oyun oynayalım." Lollipop Minik'i rengarenk bir kaydırağa götürür. Kaydırak, uzun şeker çubuklarından yapılmıştır. Minik kayarken kahkahalar atar. Sonra dev bir jelibon tavşan ortaya çıkar ve onlara zıplama oyunu teklif eder. Hepsi jelibonların üstünde hoplayarak eğlenir. Bir köşede pamuk şekerden salıncak vardır. Minik salıncağa biner, gökyüzüne kadar çıkar. Orada parlak şeker yıldızları görür. Minik, hayranlıkla, "Keşke buradan hiç gitmesem." Ama gökyüzündeki ay şekli çikolata konuşur. Çikolata ay: "Her güzel maceranın bir sonu vardır Minik. Ama unutma, şeker gibi tatlı hayaller kurarsan her zaman şeker diyarına dönebilirsin." Minik gülümser, el sallayarak geri döner. Şeker diyarı yavaş yavaş kaybolur. Minik odasında uyanır. Elinde parlak bir lollipop vardır. Minik, "Demek ki hayallerim gerçekmiş." Ekrana yazı gelir. Şeker Diyarı Maceraları. Yeni bölüm yakında.